Zafer Partisi Genel Merkez Heyeti olarak Türkiye'yi ilçe ilçe gezmeye devam ediyoruz. Ve gittiğimiz her yerde Zafer Partisi'nin nasıl yükseldiğini, Türk halkının desteğini nasıl güçlü bir şekilde aldığını memnuniyetle görüyoruz. Zafer Partisi'nin yükseldiği e, hemen hemen herkes tarafından kabul edilen bir gerçek haline dönüştü. Çünkü Zafer Partisi Türk milletinin gerçek taleplerini siyasete taşıyan partidir. Ve internet girişimiz iyisiniz.
Hayırlı günler, hayırlı işler. Merhaba gençler, hayırlı günler. Ver bakayım bana. Kim çekiyor fotoğrafı?
Çektik hocam, hepimiz çektik.
Merhaba arkadaşlar. Efendim? Bizim, bizim standımız var mı? Var. Sağ ol, sağ ol. Evet, hadi oraya Çektiririz, gel.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz?
Standın orada çektirelim. Tamam. Sen gel, hadi koş.
Ben mi?
Sen tabii gel koş.
Başkanım sarılabilir miyim?
Gel gel.
Çok seviyorum.
Sağ ol canım, sağ ol. Sağ ol. Tamam, teşekkürler. Evet. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz? Merhaba Ahmet Bey, sağ olun.